Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Akşam akşam bu ne enerji?
İçimden geldi.
Çılgınsın men.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Beni. Bihter'ini.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Aşk bir yalaktır, içine düşen salaktır.
Nihal saçmalama, makyajım bozulacak.
Sen Bihter Ziyagil'sin. Aptallık etme.
Behlül beni podyumda görmekten hoşlanmıyor.
Halbuki podyumda görüp beğenmemiş miydin?